Bu sabah bir başka sabah. Katran rengi bulutlar başımda. Çalmayacak telefonum belki bir daha. Duymayacak kulağım bir günaydın sözü bir daha. Yollarımı gözleyenim de yok, kalmışım bir tenhada. Duyulmuyor artık kuş sesleri evimin sokağında. Uğramaz oldu her gün gelen nakkaşlı kiraz kuşu da. Bir göç mü yaşandı burada? İncin yok ortalıkta. Öyle yalnızım ki bir yıldız bile yok bu gece semada. Fulya çiçekleri eğmiş başını, bakmıyor benden yana. Temmuz sıcağında ısıtmıyor güneş odamı ilk defa. Sokağımın misafirlerinden çomar da kara borsa. Bir yalnızlık girdabındayım, çırpınıyorum öylece karanlıkta. Beklemeyeceğim artık sevdiğim yaz aylarını. Seninle güzeldi dolunaylı Akdeniz akşamları. Sen yoksun diye hırçınlaşmış deniz dalgaları. Isıtmıyor beni sen olmadan sahilin su yeşili kumları. Gittin gideli sığamaz oldum odalara. Düşerim sensiz her gün başka yollara. Karşılaşırız belki seninle son defa bir diyarda. Otururuz belki yeniden bir masada. Konuşuruz son defa. Şaka yapmıştım aslında ayrılırsak üzülmem diye. Senden sonra kemiriyor beni her yerimden kahpe bir çile. Kaçıyorum herkesten, görmesin beni kimse pejmürde bir halde. Kapım kilitli, pencereme çekilmiş kapkara bir perde. Kim bilir nerede ne zaman karşılaşır mıyız bilmem bir daha. Aklımdayken gördüm seni yıllardan sonra ansızın karşımda. Zaman çalmış bizi bizden, mesafe koymuş aramıza. İki yabancı gibi selamlaşmadan yürüdük yan yana.
Kara haberin geldi birkaç yıl sonra, geçirmişsin elin bir kaza. Emri hak vaki olmuş, bırakmışsın beni yapayalnız yalan dünyada. Gömmüşler seni kara toprağa, Karşıyaka mezarlığında. Şimdi geçiyor mevsimler sensiz, dönmüş hepsi zemheri bir kışa. Boynum bükük, yaklaştım ömrün son durağına. Geçiyor mevsimim, dönüyor güzden kışa. Damarlarım çıkmak istiyor sanki tenimden dışa. Unutamadım seni, sürmedim devran başka kollarda.